Çin ve oradan Amerikan ve Rus uçakları.
Heh, güzel hatırlattın.
Şimdi bütün bunlar çok önemli bir mesaj veriyor demiştiniz.
Burada konuşmuştuk. Evet. Evet.
Şimdi şunu da sormak gerekiyor beraberinde. Küreselleşme her ülkenin kendi parasını basmaya başladığı şu dönemde büyük yara aldı mı? Esas çöküşü küreselleşmenin bundan daha büyük bir salgınla mı olacak? Ve Çin, Rusya ve Amerika diyoruz. Yine dünya bu üç ülke üzerinde mi dönmeye devam edecek? Onları da sormak istiyorum.
Şimdi birinci soru, küreselleşme bitecek mi? Şimdi The Economist'in bir kapağı var. Ekrana verebilirsek dünyaya şey gibi soyulan.
Değil mi? 7. resim arkadaşlar.
Yedinci mi? Tamam.
Onu bir getirelim ekrana.
Şimdi burada küreselleşme artık göçtü diyor yani orada. Tamam, yani o proje yok. Kesinlikle yanlıştır. Bak.
Goodbye globalization.
Goodbye globalism. Yani bak, küreselleşmeye alasmaldık diyor.
Küreselleşmeye hoşça kal.
Şimdi şöyle bakalım. Bu tamamıyla yanlış bir anlatım. The Economist'i anlayamadıkları için, yani ben The Economist'in kapağını söyleyerek tarih söylemiştim virüsle ilgili. Herkes yapmış diyorum. İyi hatırlayalım.
Evet.
Şimdi burada diyor ki yeni bir global dünya gelecek. Şimdi goodbye dediği global dünyaya hayır olamaz. Çünkü neden? Bakın Starlink geldi. Şimdi çürütelim bunu. Yani bu başka bir şey söylüyor. Altında yeni bir global çıkıyor diyor. Yani goodbye dediği iş bu sistem.
Değil mi?
Yeni bir globalizm geliyor diye bunu hazırlanın diyor.
<clears throat> Portakalın kabuğunu soyduk gibi zaten.
Tabii yeni bir globalizm geliyor. Yani bununla ilgili yorum yapanlar hepsi yanlış yaptılar şundan dolayı. Şimdi Starlink projesi Elon Musk kurdu. 42 bin tane uydu attı dünyaya. Artık cep telefona bile gerek yok. Bir tane makinayla, aptal bir makinayla uğraştınız. Geldi. Yani şirketler de battı. Hani bu bize hat veren şirketler, yeni bir sistem geldi. Tamam. Bu işim ben Amerika'dayken dünyanın Kilimanjaro'daki adamla görüşebiliyorsam bu iş globalizm demek. Bu bitmeyecek bir şey. Burada bahsettiği artık üstün akılın bir global dünyasına hazır olun. Bu başlıyor demek.
Üst akıl dediğimiz, hep biz çünkü süper güçlerden bahsediyoruz ama sizin üst akıl diye altını çizdiğiniz şey,
Süper güçler Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Almanya gibi süper güçleri söylüyorsanız ben de size diyorum ki bu yani akıl durgunluğu gibi bir şey.
evet, ya Elon Musk'tan bahsediyoruz mesela, değil mi?
Bunu yani bakın şimdi şöyle söyleyelim.
Süper güçler birbirleriyle soğuk savaştan beri kavgalılar kardeşim. Tamam, kavgalı olsun. Peki niye uzayda Ruslarla Amerikalılar, Japonlar birlikte hareket ediyorlar? Çinliler de dahil olmak üzere. Yani bir kavga mı var yoksa bize mi öyle anlatılıyor? Bu kavga olmasaydı dünyayı yönetemezlerdi.
Şimdi Elon Musk'tan konu açılmışken bebeğine verdiği isim de çok konuşuldu.
Evet. Evet.
Şimdi o görüntüyü de, o tweet'i de ekranlara getirelim.
Tamam. Hatta
9. 8. resimlerimiz.
gelsin söyleyelim.
Garip bir isim verdi bebeğine.
Evet.
Yani
Bu çocuğun verilen ismi X Ö A E diye okunuyor o. Bulabilirlerse ekrana versinler veya ben buradan şöyle göstereyim mi?
gösterin.
Yok. Şuradan uçtan göstereyim. Ekran biraz yaklaşacak. Çünkü tam şuradaki çok makro gelebiliyor mu bilmiyorum ama tamam.
Değil mi? Herkes şaşırdı, delirdi herhalde bu adam.
Yani dediler ki ya adam ya uçuk dediler yani.
Böyle isim verilir mi diye.
Zaten bu adam uçuktu uçuk. Bu işin Elon Musk'la ilgisi yok.
Kimle ilgisi var?
Bunu eşiyle ilgisi var. Şimdi ilk defa senin kanalında bir şey gösterelim. Bir
Video.
video getirdim. İstersen onu bir verelim.
Arkadaşlarımıza da söyleyelim. Videomuz hazırsa evet.
Onun üzerine konuşalım. Evet, şimdi bak
Bir izleyelim bakalım. O videoda evet, sonra konuşurken tekrar bakacağız çünkü.
neler var. Tabii. Şimdi bu video 5 Eylül 2019'da YouTube'a yüklenmiş. Eylül 2019.
Eylül 2019. Daha bunlardan hiçbir konuşmadığımız zamanlardan.
Korona daha yok. Korona yok. Şimdi biraz sonra izlediğimiz zaman göreceğiz. Bu Elon Musk'ın karısı Grimes diye kendini adlandırıyor. Aslında Claire Alice Boucher diye bir kadın kız.
İşte maskeler çıktı.
Maske var. Bütün klipte maske var. Yani şimdi şöyle diyelim.
Hasta olmayın mı diyor bu klipte. Ne diyor?
Klibin parçasılarını okuyayım ben size. Diyor ki burada ayrılmak istiyorum. Tabii yani bu çok şifreleri biraz daha masonik okumanız lazım ama ne gördüğümü göremezsiniz diyor. Beni kötü yapmak istiyorsun, beni kötü yaptın diyor. Ve 4 ÖM parçasında hastalanacaksın, ne zaman olduğunu bilmiyorsun diyor.
Şimdi
Tarih ne zamanmış? 2019.
2019'un Eylül'ü mü Ekim'i mi?
Şimdi Ekim'i, Eylül'ü, 5 Eylül 2019'da YouTube'a konuldu.
Ekim.
Daha önce çekilmiştir. Yani buna en az 2 ay daha ekleyebilirsiniz. Bana birisi şunu anlatacak. Ben bunu bilmek istiyorum. Bu kadın ne biliyordu biz bilmiyoruz.
Şimdi bu kadına baktığımız zaman aslında bu kadının bir resmini attım mı? Şuradan bakarak. Ben istersen onu alayım, oradan
<clears throat> 9. Resimde galiba hem çocuğun hem Elon Musk'ın hem de
tek tek gidebiliriz, oradan da bakabiliriz. Şimdi bu hani kendi yazmış oldukları tweetler kendi aralarında. Çocuğun yüzünde şeye bakalım. Şimdi burada kendi paylaştıkları çocukla ilgili de yazmış oldukları yazı.
bu kendi paylaştıkları ve bu hiçbir şekilde.
Şimdi burada şöyle bakmamız lazım. İlkin bu A, X, A, E gibi gözüken ismini okuyorum. Okunuşunu okuyayım ben. X, Ö, A, E, yani yine tekrar İngilizce okuduğumuz zaman 12 yani 12 diye bir şeyden bahsediyoruz. X nedir? Bir kere ondan bahsedeyim. X'e şöyle bakabilirsiniz. X daha çok Mesih'in kendi işaretidir. Yani bugün internet, yani bilgisayarda eğer ki Windows kullananlar şunu bilirler ki XP vardı, hatırlar mısınız?
Evet.
Bugün interneti açın. XP diye yazın, yanına da İsa yazın. Karşılığında XP'yi göreceksiniz. İsa'nın işareti XP'ydi.
Yani evangelist bir mesaj mı oluyor?
Yok, evangelizmle ilgisi yok bu işin daha. Evangelizm kullanılan bir operasyon. Yani burada onlarla ilgisi yok. Şunu söylemek istiyorum. X'in gerçek anlamı bir Mesih'e söylenir X. Bilinmeyen demek, yeni kurgulayan demek. Hatta buradan bir şey okuyayım. Diyor ki Krallar 3/3'te ve sana sormadın. Hem zengin hem de şeref ve ün verdin. Böyle senin gibi krallar arasında senin tüm günlerinde hiç olmayacak gibi. Yani zengin mi çocuk şu anda? Şimdiden bile ünlü mü?
Evet.
Şimdi bundan sonra hepiniz, yani hepimiz derken şunu söylüyorum. Acaba bu A, Ö, E, 10, X, Ö, A, E, 12 ne yapıyor acaba diye konuşacağız. Bütün hikaye bunun üzerine olacak.
Evet. Yani Mesih olarak da mı <clears throat> takdim ediyor bir şekilde çocuğunu?
Yani ben şunu söylemiyorum. Ben yalnızca X'ten bahsettim. X'in anlamından. Şimdi ben burada biraz sembolist olduğum için sembollerden okuyorum. Birisi niye koyar bunu? Şimdi kadına girmemiz lazım. Yani aslında Clare'ye bakmamız lazım. Alice Bosher, yani Bizim kasap dediğimiz soyadı kasap.
Evet.
Tamam mı?
Yani Elon Musk'ı boş ver, eşine bakalım diyorsunuz.
Tabii bu isimle ilgili
O zaman Elon Musk'ın da akıl hocası eşi mi oluyor bir şekilde her şey?
yok, şöyle bakacaksınız. Elon Musk ve işte bugün Facebook'taki Zuckerberg veyahut da işte bugün Bill Gates gibi insanlar üst akıl tarafından desteklenen ve seçilmiş insanlardır. Bunların daha çok baktığınız zaman eşlerine bakın. Asıl olan eşleridir. Yani burada şöyle söylüyorum ben, biraz abartacağım burada. Tamamıyla şimdi komplo yapıyorum. Rosemary'nin Bebeği diye bir film vardı. Hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Bu Rosemary'nin Bebeği gibi bir iş. Neden çıkartacaksınız? Bir Designed diye bir kapak var. Bir açık gönderebilirler mi? Orada görebiliyor musun? Bir kapak, kadının çıkmış olduğu üçüncü resimmiş.
Evet, üçüncü resim sanıyorum.
Bak şimdi.
Değil mi bu?
Ben sana soracağım. Kadın hangi kitabı okuyor?
Evet. Satan is real. Satan gerçek diyor.
Yani Satan, yani şeytan gerçektir diyor.
Şeytan gerçek. Şeytan gerçek.
Okuduğu kitap bu ve Cultured diye bir dergi işte Grimes'tan bahsediyor. Yani kadın da elinde böyle bir şeyle çıkıyor. Niçin çıkıyor? Bana bunu söylesin birisi. Yani ben burada, yani şimdi hep konuştuğumuz konu var ya, kravat taktın tamam, yani işte bir anchorman olabiliyorsun şimdi. Böyle bağrı açık bilmem ne bir anchorman olmaz. Doğru mu? Yani her şey bir sembol.
Vallahi bu sıcak havalarda olsa hiç fena <laughs> olmaz aslında.
Ay, fena olmaz. Ya aslında şöyledir bak. Eskiden Star'da bir arkadaşımız vardı anchormanlik yapan. Mesela üstü böyleydi, altında şort vardı.
Şort vardı.
Şimdi <laughs> ben hiçbir zaman üstüne bakmam, şortuna bakarım. Oradan okumam lazım adamı.
Peki niye böyle yapıyor bu kadın?
Ve
İlgi çekmek için sadece yapıyor olamaz mı?
şimdi bütün verileri toplamamız lazım. Yani şimdi bir maske gördük. Ardından bir baktık ki Satan is Real diye bir şey var. Çocuğun ismine bakıyoruz, konulan ismi. Şimdi Ö kelimesine gelelim istersen.
İşte onu soracaktım.
O şimdi
X'i tamam şey yaptık. Orada bir mesihlik şeyi var. Ö'de ne var?
bak, X ile ilgili bir şey söyleyeyim. Mesih edilmiş, vaat edilen kral aynı zamanda X'in anlamı. Şimdi Ö kelimesine şöyle bakalım. Burada aslında bahsetmiş olduğu şunla ilgili. Archangel diye bir kelimeden bahsediyor. Okuduğun zaman Archangel kelimesi. Ö'den bahsediyorum. A-E. Ö diye de okuyabilirsiniz. Arch diye de okuyabilirsiniz. Burada diyor ki şarkıcı, arkadaş diyor bu benim için diyor, ona soruyorlar Grimes'a. Yani bu nedir? Bence Archangel'dır diyor. Archangel ne demek biliyor musunuz? Yani aslında burada büyülü ve baş melek demek.
Şimdi büyülü ve baş melek bizde baktığımız zaman Cebrail en büyük baş melektir. Ama Hristiyanlıktan baktığınız zaman yani orada Cebrail, Gabriel'den bahsediyoruz. Değildir. Baş melek şeytanın kendisidir cennetten kovulmadan önce. Şimdi senin bugün, şimdi bu ben söylemiyorum.
Deminki kapak şimdi ortaya çıkıyor.
Şimdi sen bunları izleyiciye bıraktık. Biz yalnızca doneler verelim. Yani bu niye gidiyor? Ne için böyle oluyor? Yani niye bu bir anda Elon Musk çok mu başarılı bir adam? Yani Einstein gibi bir adam. Hayır. Elon Musk'ın ben Twitter'da paylaştım. Yakın zamanda SpaceX'in çalışmaları var. Yani işte belki 5 tane 6 tane uzay gemisi yanıyor, patlıyor filan. Bir tanesi de kendi inip kalkabiliyor.
Evet. Hatta geçen gün dedi ki Trump'a rağmen hapse atılmayı göze almasına rağmen bu çalışmaları devam ettireceğini açıkladı.
Yani Trump'a karşı diye bir şey yok. Trump'tan bahsetmiyorum. Trump'ın arkasında ona getiren güç bunu istemiştir zaten. Yap, devam et der.
Video hoşunuza gittiyse ve kendinize ben bugün bir bilgi öğrendim diyorsanız ve bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.